Arkadaşlar merhabalar. Bu videomda katı cisimlere giriş konusunun sorularını çözeceğiz. Ee, şimdi e, geçen derste ne demiştik arkadaşlar size? E, havada bir doğru parçası varsa büyük ihtimalle ne olur demiştik. Bir üçgen çizin karşınıza, ama yüzeyden üçgen çizin. E, o karşınıza ne çıkar demiştik? Dik üçgen çıkar demiştik. Bazen de dik üçgen kendi kendiliğinde karşımıza da gelebiliyor. Ki size bakın daha hiç şey çöz, çözmedim, anlatmadım. Ne derler ona, silindiri anlatmadım, altıgen prizmayı anlatmadım, küpü anlatmadım. Ama hepiniz böyle ortaokuldan zaten bunların tanımlarını biliyorsunuz. Ben bunların hacimleriyle ilgili soru yazmadım burada ilk başta. Hacimleri değil de uzunluklarla ilgili şeylerle şeyleri anlayalım ki ondan sonra geri kalan kısmı zaten çok basit oluyor arkadaşlar. Evet, birinci soruyla başlayalım isterseniz. Evet, bize ne demiş? Yarıçapı beş birimmiş. A B'nin yarıçapı, e, A B ve C D çaplı silindirin yarıçapı beş birimmiş. O zaman yarıçapı beş birimse çapımız kaç yapıyor arkadaşlar? on birim yapıyor değil mi? Sonra buraya on iki vermiş ve A E uzunluğunu da sekiz vermiş. Şu sekizi de kullanmam lazım. Bakın sekiz var, on var. Bir de burada bir üçgen var. Hatta bu çapı gören çevre açı olduğu için doksan derece değil midir arkadaşlar burası? Yani buradaki uzunluğumuz kaç çıktı? altı birim çıktı. altı, sekiz, on üçgeninden. Sonra bakıyorum ki altı var, on iki var ve bizden ne isteniyor arkadaşlar? X isteniyor. Bakın bu e, dik silindir olduğu için alttaki düzleme dik. Yani sadece burada kaç doksan derece değil ki arkadaşlar. Alttaki düzleme dik olduğu için oradan geçen bütün doğruları dik olmak zorunda. Yani buradaki açı doksan derece oldu. Yani burada Pisagor bağıntısı çıktı. Ve bir iki kök beş üçgeninden o zaman burayı ne buluruz arkadaşlar? altı kök beş buluruz. Yani birinci sorumuzun cevabı altı kök beş oldu arkadaşlar. Geldik bir sonraki soruya. Yandaki düzgün altıgen prizmada bir kenar altıymış ve yükseklik Ali Kara uzunluğumuz da onmuş. Ali Kara uzunluğunu bir kullanalım isterseniz arkadaşlar. Şimdi Ali Kara uzunluğunu on sa bunlar ne yaptı? beş beş yaptı. Bakın havada bir doğru var. Havada bir doğru olduğunda ne yapıyorduk? Yüzeyden bir üçgen oluşturuyorduk. Oluşturduğumuz üçgen büyük ihtimalle ne oluyordu? Dik üçgen oluyordu. Bakın yüzeyden bir üçgen oluşturun desem ne yaparsınız? Gelip ta şuradan şuraya çizmezsiniz herhalde değil mi? Çünkü nereden gitmiş oluyorsunuz? Zaten havadan gitmiş oluyorsunuz. E yüzey bakın üst zemin var burada. Üst yüzey tavan var. Şuradan bir tane çizecek olursanız bir üçgen oluştu. Büyük ihtimal doksan derece arkadaşlar burası. Bakalım bakın buradaki açı doksana benzemiyor. Burası da benzemiyor. Burası benziyor. Ha benziyor benzemiyor diye yapmanıza gerek yok zaten. Üçgen çizince zaten görürsünüz. Bu yukarıdaki düzleme dik olduğu için buradaki açı doksan derece diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bu uzunluğu bulmak için ne yapacağım? Şurayı bulacağım. Altıgenin bir kenarını kaç vermişti? altı vermişti. O zaman burası altı ise hatırlayın arkadaşlar altıgende bir kenar altı iken en uzun köşegen neydi arkadaşlar? Şuradaki köşegen uzunluğu bir kenarın iki katıydı. Niye? Çünkü altıgende böyle şu alttan eşkenar üçgen olmuyor muydu arkadaşlar? Alttan eşkenar üçgen, hatta eşkenardan burası da çizgiye bak, bir kenar altı iken öbür kenar ne oluyor? on iki oluyor. Ve karşımıza ne çıktı? Dik üçgen çıktı. beş, on iki, on üç üçgeninden cevap da ne olacaktır? on üç olacaktır. Bizden Hüseyin Kara uzunluğu isteniliyor. Cevabımız on üç oldu. Geldik Bir sonraki soruya arkadaşlar. Yandaki şekilde bir kenara altı birim olan bir küp. altı birim eksik parçaları koyalım bakalım. üç, üç, altı, altı. Hatta burası da altı, burası da altı falandı filandı. A N eşittir N B ise H N uzunluğu nedir diye soruluyor. Bakın havadaki bir doğru değil mi bu? Havada bir doğru olduğu için ne yapmamız lazım arkadaşlar? Tabii ki hemen bir üçgen yüzeyden istediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiç fark etmez. Hemen bir yüzeyden üçgen oluşturup büyük ihtimalle karşı, e, şuradan yapacaksınız arkadaşlar. E, genelde en çok bu görülüyor. Şuraya doksan derece diyeceksiniz. E artık buradaki uzunluk da altı birim ya. Şu uzunluğu bulursanız şuradaki uzunluğu da bulursunuz. Nasıl bulacaksınız? Pisagor bağıntısından. Burada bir Pisagor bağıntısı var arkadaşlar. Ha, bu kare de paralel kenara benziyor. Bakış açısından dolayı paralel kenar. E, küp neden oluşuyor? altı tane karenin birleşiminden değil mi? Yani burası doksan derece. üç, altı, üç kök beşten burayı bulursun. Sonra buradaki Pisagor'dan burayı bulursun. Ama isterseniz farklı bir yol olsun diye bir tane ben farklı yoldan çözeyim isterseniz arkadaşlar. Bakın bir üçgen oluştur desem ne yaparsın başka? Buradan değil. Tamam, buradan oluşturduk. Başka nasıl oluşturabiliriz arkadaşlar? Mesela öndeki yüzeyden çizebilirim. Buradaki dik üçgen daha kolay. üç altı ise direkt burası nedir arkadaşlar? üç kök beş değil mi? Evet, buna ait bir üçgen oluşturduk. Neresi doksan derecedir? Burası değil, burası değil, burası. Zaten görürsün zaten bu arkadaki öndeki yüzeye dik ya. Ee, o yüzden burada açıda ne olmak zorunda? doksan derece olmak zorunda. Bakın şöyle bir Pisagor bağıntısından artık sonuca ulaşabiliriz. Yalnız dik üçgenin kenarları ne arkadaşlar? altıya üç kök beş. Bizim kısa yoldan yapalım isterseniz. altı burası, üç kök beş burası. Kısa yolumuz neydi dik üçgenlerde? Hatırlayın. Ne yapıyorduk? Ortak çarpandan yapıyorduk değil mi? Burası üç çarpı kök beş. Burası üç çarpı iki. Burası da x de üç çarpı karekök içerisinde ikinin karesi artı kök beşin karesi değil mi? E, ikinin karesi artı kök beşin karesi. Kök beşin karesi de beş zaten. dört, beş daha dokuz. Bu dokuz da kök dışına üç diye çıktı. üç kere üç dokuza eşit oldu o zaman arkadaşlar. Yani H N uzunluğu ne oldu arkadaşlar? dokuz oldu. Geldik bir sonraki soruya. Bir sonraki soruda da ne verilmiş arkadaşlar? Yandaki dikdörtgenler prizmasında işte dört, üç ve altı verilmiş. Alan A K'ya isteniyor. Arkadaşlar buradaki üçgenin alanı isteniyor. Bazı arkadaşlara alanda kaydırmadan da yapabilirim aslında bu soruyu ama neyse biz şeyden yapalım isterseniz. Bir üçgenin alanı neydi arkadaşlar? Şekilde doksan derecede özel bir açı varsa kesinlikle ama kesinlikle taban çarpı yükseklik bölü ikiden çıkar demiyor muyduk? Evet diyorduk. Burada da yapacağız o zaman onu. Yani ne yapacağız arkadaşlar? Bakın şu üçgenin alanı isteniyor. Tabanımız dört. Tabanına ait yüksekliği çizeceksin kardeşim. Bunu buldum mu olay bitti. Peki hocam bunu nasıl bulacağım? Dikkat et. üç altı kenarları da var. Peki Şurada yüzey köşegenini çizecek olursam, bakın arkadaşlar şunu çizecek olursam, şu alttaki şey dikdörtgen olduğu için burası doksan derece, üç, altı, üç kök beş değil midir? Bu yüzeyde, bu zemine dik, burası doksan derece, burası da doksan derece. Bakın şurada bir dikdörtgen çıkmadı mı arkadaşlar karşımıza? Yani burası üç kök beş ise burası da üç kök beş. Yani sen bu yüksekliği çizdikten sonra üç kök beşi de büyük ihtimalle rahat bir şekilde görebilirdin zaten. O zaman alanda ne yapıyor arkadaşlar? dört çarpı üç kök beş bölü ikiye eşit. on iki bölü ikiden altı kök beşe eşit oldu arkadaşlar. Evet, geldik bir sonraki soruya. Yandaki dikdörtgenler prizmasında K T uzunluğu nedir diye sorulur. Arkadaşlar bakın şimdi bu soruyu gördüğünüz zaman, aa hocam bu cisim köşegeni. Bazı arkadaşlar cisim köşegeninin özelliğini bilebilir. Karekök içerisinde A kare artı B kare artı C kare. E, cisim köşegenini buldun, sonra X'i nasıl bulacaksın değil mi? Tamam, ben cisim köşegenini yapmayacağım. Onun da ispatını aynı zamanda da burada yapmış olacağım arkadaşlar. Şimdi bir havada bir doğru değil mi? Bak ezbere yaparsak, ezbere yaptığımız için bu basamaklardan bence geçmeliyiz. Yani buradaki işte cisim köşegenini bile nasıl olduğunu şu soruda bilmeden kendimiz bulmalıyız arkadaşlar. Bu şekilde yaptığımız zaman ilerleyen zamanlarda üst üste bir şeyler koyup ve yorumlayıp soruları rahat bir şekilde yapabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi burada havada bir doğru var değil mi? Cisim köşegeni. Formülle bulmayayım isterseniz. Ee, ne yapmam lazım? Aa, dik üçgen oluşturacağım değil mi? Üçgen oluşturacağım. Çoğunuz şunu çiziyordur. Alttaki zemine dik. O zaman burada Pisagor bağıntısı yapabilirsiniz. Peki bunu sen çizdiğin zaman x ile bir alakası var mı burada arkadaşım? Yok değil mi? O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Bir x ile de böyle bir şeyler olsun istiyoruz yani. Hatta bunu çizerken belki şunu da çizebilirsin. Bunu da çizdiğin zaman burası da doksan derece. Pisagor'dan yine yapabilirsin. Ama x'ten uzağız arkadaşlar. X'i de işin içine katmalıyız. Havada bir doğru gördüğüm zaman üçgen oluşturuyordum. O zaman x'in olduğu yere de baktığın zaman büyük ihtimalle bunu yapacaksın zaten değil mi? Bu öndeki duvara dik. O zaman burada açı doksan derece. Bak. X'i de kullanmış oluyorum. Dikten dik inmiş oldu arkadaşlar. Gördünüz mü? O yüzden arkadaşlar şu daha mantıklı. Peki şurası dörtgen burası dört. Burası sekizgen burası sekiz. dört, sekiz, dört kök beşten burası bir kök beş. Burası bir iken burası da bir değil mi? Sonra ne yapacağız arkadaşlar? Şuraya bir A diyelim isterseniz. Buraya bir A diyelim. A karede neye eşit arkadaşlar? birin karesi artı dört kök beşin karesine eşit. birin karesi artı dört kök beşin karesi. dört kök beşin karesi seksen bir daha seksen bir. A kare seksen bir ise A'yı buradan kaç bulduk? sekiz değil tabii ki dokuz bulduk. A dokuz çıktı. Madem A dokuz çıktı, bakın cisim köşegenini bulmuş olduk. X'i nasıl bulacağız? Bak dikten dik çizilmiş. Dikten dik çizilince bütün kenarlarda belli olunca alandan gitmiyor muyduk arkadaşlar? Alan L K B. Alan L K B eşittir bir çarpı dört kök beş bölü iki aynı zamanda dokuz çarpı x bölü iki eşit değil mi arkadaşlar? Hem dokuz çarpı x bölü iki hem de bir çarpı dört kök beş bölü iki.
Bölü ikiler gitti. Buradan da x neye eşit oldu arkadaşlar? dört kök beş bölü dokuza eşit oldu. Tamam. Bakın üçgen bilgisi. Gördüğünüz üzere. Evet, geldik bu soruya. Şimdi havada bir doğru var arkadaşlar. Tabii ki ne yapacağız? Hemen yüzeyden bir üçgen oluşturacağız arkadaşlar. Bu alttaki yüzeyde zaten farklı bir yüzeyde de başka bir yüzeyde değil ki. Alttaki yüzeyde olduğu için kesinlikle ama kesinlikle ben şunu çizeceğim arkadaşlar. Şuradaki doksan derece değil mi? Çünkü bakın şu üçgende havadaki bir doğruya ait bir üçgen oluşturmuş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Sonra ne yapacağım arkadaşlar burada? Pisagor bağıntısından x'i bulacağım. Bana ne lazım şimdi? Şuradaki uzunluğun kaç birim olduğunu biliyorum. sekiz. Buranın on iki. Buranın da dört. Yani iki birim iki birim olduğunu biliyorum. Hatta burası da kaç arkadaşlar? dört, dört birimde dört birimi yazdık. Arkadaşlar şuradaki şeyi kullanmam lazım benim. Verilen her bir bilgiyi kullanıyorduk ya. Buradaki eşitliği kullanmam lazım. Valla eşitliği nasıl kullanabilirim? Eşitlik varsa orta taban aklımıza gelmiyor muydu? Şu üçgendeki orta taban gelebilir. Ya da yamuktaki orta taban gelebilir. Şunu şöyle çizdiğim zaman orta taban, paralel çizdiğim zaman bunlar da doksan derece ya, değil mi? Şunlar paralel olduğu için. Hatta iki ise burası ne oldu? Üçgendeki orta tabandan dolayı bir oldu. Değil mi? O zaman burası dört birimdi. Buraya ne kaldı? üç kaldı. Bu orta taban çizgisi olduğu için bunlar da birbirine eşit oldu arkadaşlar. Hatta karşı taraf da birbirine eşit oldu ve güzel bir şey çıktı. üç, dört ne üçgeni arkadaşlar? beş. beş, on iki ne üçgeni? on üç üçgeni yaptı. Hüseyin Kara uzunluğu kaça eşit oldu arkadaşlar? on üçe eşit oldu. Gördünüz, verilen her bir bilgiyi kullanıyorum. Ama ilk önce şu uzunluğu bulmak için ne yaptım arkadaşlar? Tabii ki üçgen oluşturdum. Dik üçgen olduğunu gördüm. Ondan sonra şu uzunluğu bulmak için de eşitlik mantığını kullanıp sonuca ulaştık arkadaşlar. Tamam. Şu üçü şeyden de bulabilirdik. Şuradaki yamuktaki orta tabandan da dört artı iki bölü ikiden de bulabilirdik arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, geldik şu soruya. Soruda ne demiş? Bakıyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki şekil kare dik prizmadır. Hangisinin kare olduğunu söylemiş mi? Yok. F noktası K L M N kare düzlemin içinde olduğuna göre. F noktası K L M N karesinin içinde. O zaman arkadaşlar K L M N karesinin içindeyse kare kaç? Bir kenarı on. on. Burası da on yaptı. Şurası da on yaptı hatta. O zaman burası da on. Alt taraf. Burası da on. Yüksekliğimiz kaç yaptı? on iki. Biliyoruz zaten bunu. Neyse, havada bir doğru var. Hemen ilk işimiz bir yüzeyden doğru çizip üçgen oluşturmak. Bak gelip de şunu çizme kardeşim. Niye? Havada çiziyorsun çünkü bunu. Yüzeyde çiz. Zaten bir ihtimalim var. F noktası sadece ve sadece bu yüzeyde arkadaşlar. Öbürlerinde ne oluyordu arkadaşlar? Mesela e, N noktası bu yüzeydeydi değil mi? Şu e, N noktası burada. Hem zeminden çizebiliyorduk Çünkü F, N noktasının olduğu yer bakın şurada değil mi? Hem, hem zemine ait hem de şu ön duvara ait arkadaşlar. Başka öyle bir şey var mı arkadaşlar? Yok değil mi? Mesela ee, şu en baştaki şeyde baktığımız zaman şuradaki noktada bak bu yüzeyde, ondan sonra bu yüzeyde şuradaki D noktasına bakarak ona göre yapmıştık arkadaşlar. Neyse gelelim biz buraya. O zaman F noktası, o zaman üstteki yüzeyden bir tane üçgen çizeceğim arkadaşlar. Çiz dediğimde ne yaparsın? Tabii ki şunu çizersin. A, neresi doksan derece? Buranın doksan derece olduğunu görüyorsundur artık herhalde. Çünkü yukarıdaki düzleme dik arkadaşlar bu. Şimdi ne çıktı arkadaşlar karşımıza? Ben burada artık Pisagor bağıntısından x'i bulabilirim arkadaşlar. Ama nasıl bulabilirim? Şu uzunluğu bulmak şartıyla. Şimdi şuradaki verilen bilgileri de kullandığım zaman olay bitecek. Peki ben şu uzunluğu bulmak için ne yapmam lazım? doksan dereceye karşılık getirmem lazım değil mi? doksan dereceye karşılık getirmek için şuradan bir dik çizebilirim ama şekil bayağı bir karışacak o zaman. O zaman şu dik ya, şunun devamını getirsek arkadaşlar. Burası da dik olmaz mı böyle? Hatta burada bir dikdörtgen oluştu. üçe yedi ise üçe yedi şeklinde ayrılacak. Burası ne oldu? üç oldu. Sonra bunun tamamı ondu. Burası da on olacak arkadaşlar. Ne kaldı? dört. Bakın üç, dört ne üçgeni? beş üçgeninden beş çıktı. beş, on iki, on üç üçgeninden de cevabı kaç bulduk arkadaşlar? A F uzunluğunu on üç bulduk arkadaşlar. Tamam. Evet, şu son soru drone sorusu arkadaşlar. Ya bir şey yazmaya çalıştım ama burada aslında e, güzel bir soru olacaktı ama bir yerde bir hatam var. O hatayı düzeltip e, P D F'te de düzeltirim arkadaşlar sonralarında. E, kusura bakmayın. Soru e, çok güzel bir soru düşünmüştüm ama ufak bir yerde bir hata var. Maalesef e, o hatadan dolayı soru yanlış oldu arkadaşlar. Bunların düzenlenmiş halini e, ilerleyen zamanda ben size P D F'te şey yapabilirim arkadaşlar. Hatta çözümünü de P D F'te, P D F'te de yayınlıyorum ya. P D F'ten bakarsınız arkadaşlar. Tamam. Drone ile ilgili bu soruyu yazacağım ama çok güzel bir soru çıkıyordu. Düşünce tarzım çok güzeldi. Tam da T Y T'lik ya da A Y T'lik bir sını-, e, soru olacaktı. Neyse. Evet. Bu kısmı da bitirdik. Evet, prizmalar konusuna da arkadaşlar bir sonraki videoda başlayalım isterseniz ki bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.